Aslında bu sorunun cevabı Karel olarak bizim bu bilişim zirvesinde sponsor olmamızda yatıyor. Haberleşme ve bilişim sistemleri, teknolojileri iç içe girmeye başladı, yakınsıyorlar. Burada en önemli faktör aslında haberleşme sistemlerinin IP ağları üzerinde çalışmaya başlaması. Eskiden izole olarak çalışan bu sistemler artık şirketlerin veri merkezlerinde, data center'larda çalışan sistemler haline geldiler. Bir diğer önemli nokta artık ses dışında mesajlaşma ve video kullanımı da çok önemli hale geldi. Üçüncü bir konu haberleşme sistemlerinin diğer iş uygulamalarıyla entegre hale gelmesi. Önümüzdeki dönemde bunu çok daha fazla yaşayacağız. Son olarak da diğer bilişim hizmetleri gibi haberleşme hizmetleri de bulut üzerinden sunulmaya başladı ve önümüzdeki dönemde çok daha yaygınlaşarak devam edecek. Bizim de Karel UCAP tümleşik iletişim çözümümüz ve IP çağrı merkezimiz tamamen IP altyapılarıyla, diğer iletişim sistemleriyle entegre olabilmeleriyle, video ve mesaj desteklemeleriyle aslında geleceğe yönelik sistemler şimdiden hazır durumdalar.